Ben Faruk Pro. Bugün sizlerle birlikte kafa topu, online kafa topu oynuyoruz. Sezon değil. Siz yokken 4 maçta oynadım. 2 galibiyet, 2 yok. <laughs> 5 maçlarda 2 galibiyet, 2 mağlubiyet, 1 beraberlik aldım. Hadi bakalım. Sizler bana uğurlu geliyorsunuz. Giriş ücretsiz ama kaybedince gidiyor paralar yine. Ne farkı var ki? Gabriel 35'te oynuyoruz. Kullanmayacağım. Ah, hiç düşünemedim. Yedik. Ama ah be. Çak lan. Çak. Şu kaleci en nefret etti. Evet, onu şaşırttık. Şimdi kalesi push ve gol. Mükemmel bir gol daha. Usta işi bir gol. Evet. Bir tane daha atıyoruz. Spor uğurlu geliyoruz ya. Evet. Attık. Dokundu. Sekti. Evet. 4-1. Son 40 saniye. 5-1. Şu an sinir oluyor. Çok iyi biliyorum. 6-1. Sinirden ne yapacağını bilemiyor. 7-1. Hadi bir 8 gelir. What? 7-2. Sizlerle ne kadar çabuk video bittiğini, yani video bitti derken ne kadar çabuk zaman geçtiğini anlayamıyorum. Mesela 2,5 dakika olmuş. Evet, attı. 7-3. Artist lazım, bırakın. 7-4. Yiyorum zaten, bir şey olur. 3 tane atamayacağına göre bir tane atalım, işimizi iyice sağlam alalım dedim. Ve 8-4 bitti. Ho, tam nerede bitti be. Evet, evet. Çok güzel. Bir maç daha yapalım. 3 maç yapacağım toplamda. Mamo. Evet, Mamo'lara karşı oynuyoruz. Ne alsam, ne alsam, ne alsam, ne alsam.
Ters yön. Ters yön çok kötü bir şey. Yani kendinizi alırsa tabii. Rakip alırsa hiçbir şey yok. Evet, golle başladık. Güzel bir gol. Evet, 2'yi de bulduk. Bir noob. <laughs> Onu öğrendik. Bu derken bize çok güzel bir fasulye yaptı. Evet. Çağırdım. Kale boş. Kötü vurdu adamı. Hep ortadakini kullanıyorum derseniz ortadaki daha güzel. Bana göre. 2-2. 3-2. Çok güzel. Ama görecek o şimdi. Ters yapayım ben onu. Evet. Bile bile yedi. Mükemmel çıkardım. Au! Devamını yapamadım. 4-4. Derken 5-4 öne geçti. Bu kötü derken 5-5. Çok boş bırakıyor kalesini ve 6-5 öne geçiyorum. Şaşırttım derken özel şut. Güzel. Kaleye. Elinde çıkacak. Diye ben. Ona ne vermedi? Dersi. 7-6. Öne geçtik. Evet, mükemmel. Ah be, 7-7. Berabere kalmak, ben kaybetmek istemiyorum. Hedefim galibiyet. 8-7. Boşa gitti büyük kalesi. 9-7. Evet, 8 saniyede 2 gol. Demek bu 9-8. Çok çekişmeli. Çok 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 çok. Hadi. Evet, 9-9. 10-9. Yemezsek güzel olur. Yemezsek güzel olur. Çıkardım ve bitti. 10'a 9 kazandık. Evet, internet biraz yavaşladı. Tamam. Bunu da kazandık. Son bir maç daha yapalım. Sertaç. Bakın kaçıncı sıradayız. İstemiyorum. Bir daha büyük kafa alalım. Hadi bakalım. Hepimiz de Android'iz. Çok güzel, hiç kasmıyor. Kasma yok. Sıkıntı yok. Uuu, güzel çıkardı. Ama bu ona yetmeyecek. Bu ona yetmeyecek. Çok klas, çok.
Özel şut alacağım. Bir şeyler yaptı. Çok güzel attı gol ama. Evet. Dayanamadı, geldi ve Sertaç'a gol attı. Evet, 3-1. Biliyordum böyle vuracağını. O klon kaleci 3-2. Ben ona bir büyük kafa gösteriyor. 4-2. Tamam, 4-3. La. 4-4. Ya vuramadım. Hah, tamam. Bizde o. Bizde o. 5-4 öne geçti. Olamaz. Olamayacak. Turboleta. Turbo. Turbo. 5-5. Çok klas bir gol. Evet. Evet, şaşırttık onu. Çok güzel. Önüme düş. La. Oh, sonunda. Çok güzel oynuyor top. Kafa topunu. Ama oh be. Benim kadar iyi oynayamıyor. Gol be, 6-5 hadi. 7-5. 7-6 yaptı. Çok sıkıntı. Sıkıntı sıkıntı. 8-6. Yani orada maç koptu işte. 8-6 kazanıyoruz. Ve evet, bekleyelim şunu 2 dakika. 1370 lira altı tarafta ve 24 puanımız oldu. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmuyoruz. Görüşürüz be.